Sivas Olgunlaşma Enstitüsü 5-7 Mayıs 2025 tarihlerinde Bozkır'da Yükselen Tarih, Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası adlı sergi gerçekleştirdi. Etkinliğe Sivas Valisi, UNESCO Türkiye Milli Komisyon Başkanı, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanı, 22 Afrika ülkesinin UNESCO temsilcileri, protokol üyeleri, basın mensupları ve çok sayıda davetli katıldı. Olgunlaşma Enstitüsü tarafından 5-7 Mayıs UNESCO Afrika ve Türkiye Komisyonları toplantısı kapsamında düzenlenen etkinlikte, Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası'nın nakşedildiği tablo, tasarım kıyafet, rölyef çalışmaları ile ilgili eserler sergilendi. Geçmişten günümüze uzanan bu kadim mirasın korunması, yaşatılması ve özellikle genç kuşaklara aktarılması adına gerçekleşen sergi yoğun ilgi gördü. Gelenekten ilham alan Olgunlaşma Enstitüleri, geleceğe köklü izler bırakmaya devam ediyor.